Ege. Aa, bu ne ya?
Ne yok?
Tık tık sesler geliyor.
İğrenç.
Aa, kapı açılıp kapı. Aa, o ne ya Ada?
Anne ya bence yaşlı cadının teyzenin evi evi çirkin.
Aa, bak tepeden geliyor. Adası ben çok merak ettim burayı ya.
Anne bu ya bu ben biliyorum. Videolarını izliyorum yaşlı cadının teyzenin.
Bu yaşlı cadı teyzenin evi mi?
Evet.
Ay baston gösteriyor. Ay inanmıyorum.
Evi çirkin böyle korku film gibi.
Adası bak bak bize baston gösteriyor. Ay ben çok merak ettim. Ay döverim sizi mi diyor acaba? Kızarım size mi, girmeyin mi diyor.
Erkek erkek mi ne kız mı?
Ay dur dur ben çok merak ettim ya. Çocuklar korkuyorum ama girsek mi Ege?
Girsek.
Girelim içeri.
Evet, içini kontrol edin.
Siz çocuklar siz kenarda durun, ben çok korktum.
Burası bizim ya.
Siz kenarda durun, ben ilk gireyim, tamam mı? Gelin dersem gelin.
Anne, anne sobası.
Ay ne oluyor? Sopa uzattı bize. Ay vallahi burada bir şey var Adasu, korktum ben.
Anne, bence anneannemin evinden silah alalım.
Aa. Adasu çık bakalım, bir iki üç deyip.
Silah alalım mı?
Aa ben şimdi bir iki üç deyip giriyorum, tamam mı çocuklar? bir iki üç. Aa.
Anne ben yapayım mı?
Ay.
Üç.
Ay Adasu itemiyorum kızım ben.
Dur.
Üçümüz birden mi itsek acaba?
Hadi. Hadi hadi.
Hadi gelin. At Ege, üçümüz birden itelim, dur. Bir, iki, üç. Aa, itilmiyor.
Hadi.
Açmıyor bu kapıyı ya. Aa. <laughs> Sen.
Baba. Anne.
Adası düştün sen.
Baba.
Ay burada ne var bir bakalım çocuklar, durun. Aa, hala baston gösteriyor.
Anne burada bir şey var.
Ne var orada ya? Ne var? Ya sen bizden önce mi gelmiştin buraya? Biz de burayı çok merak ettik. Babamızmış. Adasu ya, baba bize şaka yapmış. Gel bakalım gezelim, burası neresiymiş?
İçeri kontrol edelim.
Aa, içeriye de girelim. Aa, burada odunlar var. Bak yaşlı cadı teyzenin sobası. Gördün mü?
O dolapı
Aa, ne kadar ne kadar eski şeyler var burada değil mi Adasu?
Dolabı.
Orası açılmaz. Ayıp. Bak gel bir de içeri girelim. Burada kim varmış?
Geldik
Bir bakalım. Ay buradan da ay bir şey var orada. Bir şey var.
Evet.
Emine Sultan varmış burada. Anneanne. Kız anneanne utanma bak bak. Ağzını yerim senin bak. Anneanne. Bak kız bak bak bak. Anneannem bu da benim çocuklar. Adası hadi bakalım.
İçeri bakar mısın?
Adası kim olduğunu söyle bakalım bu teyzenin, bu nenenin. Kim bu senin neyin?
Anneanne.
Evet, anneannenin annesi değil mi kızım?
Aa!
Evet. Burası da anneannemizin evi. Büyük anneannemizin.